Evet sevgili kıymetli yaşamın kıymetli mensupları, geleceğin kaygılarından özgürleşmeye var mısın? Zihnimiz ya geçmiştedir ya gelecektedir. Videonun çok uzun olmaması için bir tane geçmişle ilgili arındırma ve şifa çalışması yaptım. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi geleceğin kaygılarından bir arınalım, bir özgürleşelim. Relax. Şu an bulunduğumuz anda bir mutlu, huzurlu, keyifli olmayı, anın tadını çıkarmayı öğrenelim inşallah. Evet, şimdi kıymetli yaşam için adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. Ben sizlere elimden geldiğince katkı olmaya, destek olmaya çalışıyorum. Lütfen sizler de kanalıma abone olarak, beğenip paylaşarak, yorumlarda buluşarak bana geri dönüşlerinizi bildirir ve ihtiyacı olan sevdiğiniz, sevmediğiniz herkesle paylaşarak bire bütüne katkı olmam yolunda beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz efendim. Şimdi başlıyoruz hemen Theta Healing tekniğiyle ihtiyacımız olan şifa çalışmasını yapmaya. Geleceğin kaygılarından özgürleşmeye iznin var mı? Evet diyen herkes için zamansız ve mekansız olarak yüklenmesine niyet ediyorum. Boşalan yerlere Yaradan'ın koşulsuz sevgi enerjisini yüklüyorum. Evet, sevgiyle şifa olsun. Alanınızda bulunan, ihtiyacınız olmayan, sizi yoran, hasta eden tüm endişe, kaygı, korku, negatif düşüncelerinizden arınmaya izniniz var mı? Boşalan tüm yerlere huzur ve sevgi enerjisini yüklüyorum arkadaşlar. Evet diyen herkes için zamansız ve mekansız olarak yüklenmesine niyet ediyorum.
Evet, şifa olsun. Bedeninizde bulunan stresin, zihninizdeki karmaşanın ve stresin arındırılmasına izniniz var mı? Boşalan yerlere huzur ve sevgi yüklüyorum yine. Evet, devam ediyoruz. Hayatınızda sizi yoran, üzen olaylar ve kişilerle deneyimlerin bitirilmesine izniniz var mı? Evet diyen herkes için yüklüyorum. Yaşadığınız zorluklardan öğrenmeniz gereken dersleri kolaylıkla ve farkındalıkla başkalarının deneyimleriyle veya farklı kanallardan kolaylıkla alarak özgürleşme yeteneğinin yüklenmesine izniniz var mı? Evet diyen herkes için. Geleceğe dair yapılması gereken tüm eylemleri kolaylıkla yaparak geleceğe dair sürekli kurgu, kaygı, planda olma zorunluluğundan serbest kalmanın ve sorumluluklarını yerine getirerek akışta ve teslimiyette olmanın yeteneklerinin yüklenmesine izniniz var mı? Görevimiz olanı, sorumluluğumuz olanı yapacağız ve kalanı akışta ve teslimiyette olacağız. Evet diyen herkes için en iyi ve en yüce şekilde yüklenmesine niyet ediyorum. Anda mutlu, huzurlu, keyifli, coşkulu, enerjik, zinde, içinde bulunduğun anda ve zamanda yaşamanın nasıl bir his olduğunu, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğini, izinli ve layık olduğunu bilmek ister misin? Evet diyen herkes için.
Anda mutlu ve keyifli yaşamanın yeteneğinin yüklenmesine izniniz var mı? <coughs> Çok özür diliyorum. Niyetliyim, o yüzden boğazım kuruyor. Yapılan tüm bu yüklemeleri yaşam alanlarımıza entegre ediyorum. Evet diyen herkes için. Evet, sevgi ve şifa olsun. Efendim, sevgili kıymetli yaşam mensupları, lütfen videomu beğenip yorumlara evet deyip paylaşınız. Bire bütüne katkı olmam yolunda beni destekleyiniz diyorum. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.